Herkese merhaba, ben Nurcan. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iftara kolaylıkla yapıp hazırlayabileceğiniz yalancı baklava tarifi vereceğim. Malzemelerimiz hazırsa tarifimizin yapılışına geçelim. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olduktan sonra zil işaretini etkinleştirirseniz atmış olduğumuz her tariften anında haberdar olursunuz. Hadi buyurun birlikte tarifimizin yapılışına geçelim. Tatlımızın ilk olarak şerbetini hazırlayalım. Şerbetin soğuması gerekiyor. 3,5 su bardağı şekeri şöyle tencereye aldım. Üzerine 4 bardak su ilave ediyorum. Ocağımızın altını açalım. Şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Şöyle arada bir karıştıralım şekerler eriyinceye kadar. Kaynamaya başladıktan sonra limonunu sıkıp bir 5-6 dakika daha kaynatıp altını kapatalım. Şerbetin soğuk, tatlının sıcak olması gerekiyor. O yüzden ilk önce şerbetimizi yapıp hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şerbetim kaynamaya başladı. Şöyle sıkılmış bir tatlı kaşığı limon suyu ilave ediyorum. 6-7 dakika daha kaynatıp altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şerbetim hazır. Altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Tatlının hamuru için bir tane yumurtayı şöyle çırpma kabına kırıyorum. Üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. 1 su bardağı sıvı yağ. 1 paket vanilya. Şöyle bir karıştıralım. 1 yemek kaşığı sirke. Aldığı kadar un ilave edelim. Şöyle ben ilk etapta 1 su bardağını ekliyorum. Üzerine 1 paket kabartma tozu. Tekrar şöyle bir karıştıralım. Bu şekilde azar azar un ilavesi yaparak kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuralım. Şöyle çırpıcıyı temizleyip kaldırıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Şöyle ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur. Kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi şöyle 1 su bardağı iri çekilmiş ceviz içim var. Bunu ekliyorum. Ceviz içini hamura güzelce yediriyorum. Fındık içi de kullanabilirsiniz. İyice yoğurup hamura güzelce yedirelim cevizleri. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Cevizi ekledikten sonra güzelce yoğurdum ki ceviz her tarafına girsin diye. Şimdi hamurumuzu borcama alalım. Ben tatlıyı şöyle kare borcama alacağım. Şöyle biraz sıvı yağ ekliyorum tabanına. Elim yağlı zaten. Şöyle elimle her tarafına yağı sürüyorum. Yoğurmuş olduğum hamuru borcama alıp güzelce bastırıyorum.
Evet, güzelce bastırdım. Şimdi bıçakla dilimler halinde keselim. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Baklava şeklinde de olur. Ben şöyle kare kare dilimleyeceğim. Küçük küçük. Evet arkadaşlar, tatlım pişmek için hazır, dilimledim. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üstü kızarıncaya dek pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, tatlım pişti. Fırından çıkardım. Bakın çok güzel kızardı. Şimdi bir 2-3 dakika ilk sıcağının çıkması için bekletelim. Daha sonra şerbetini vereceğim. Evet arkadaşlar, dinlendirdiğim tatlının üzerine hazırlamış olduğum soğuk şerbeti döküyorum. Tamamını döküyorum. Hepsini çekecektir. Tatlımın şerbetini verdim. Görüyorsunuz şu anda tamamen çekmedi. Soğumaya bırakalım. İyice dinlensin ve şerbeti tamamen çeksin. Şerbetini çekmesi için soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tatlım tamamen şerbetini çekti. Şimdi şöyle bir dilim alıp kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Baklava tadında, baklava görünümlü yalancı baklava tatlısı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle kıvamını da sizlere göstereyim. Şerbeti tamamen çekmiş, kıyır kıyır efsane bir lezzet. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.